Savcılık delil toplamaya çalışıyor. Arabayı da incelemeye aldılar. Yani şimdilik her şey istediğimiz gibi.
Yani avukatım, sonuç olarak bu pislik herif içeri girecek mi yani?
Aslında ben de tam oraya geliyordum. Mahkemeye kadar elimizde o yaptı diyebileceğimiz bir delil olması lazım ve ne yazık ki öyle bir delilimiz yok.
Ya o kadar şahit var, o kadar ifade var. Bu adam benim oğlumun hayatına kastetmiş. Daha ne istiyor bunlar ya?
Ömer haklı baba. Sonuçta kimse arabanın frenlerini Galip'in bozduğunu görmedi.
Aynen öyle.
Ya delirmeyin. Bizim başka düşmanımız mı var?
Bize varsayımlardan, tahminlerden daha ötesi lazım. Elle tutulur bir kanıt gösteremezsek işte o zaman işimiz çok zor.
E yok ki öyle bir şey. Var mı?
Var.
Hiç merak etmeyin. Ellerinde delil yok. Galip Bey'in tutukluluğu yarın sona erecek. Oğlunuza kavuşacaksınız.
Çok şükür.
Eminsin değil mi? Sonradan bir yamuk falan olmasın da avukat bey.
Savunmamız gayet sağlam. Galip Bey işlemediği bir suçun cezasını çekecek değil. Adalete güvenin lütfen.
Ben kendi adaletimden başka bir adalete güvenmem ama madem çıkacak diyorsun, öyle olsun. Hadi Rüzgar. Hakimle ilgili bir yanlış olmaz değil mi?
Dedim ya Haşmet Bey, savunmamız çok sağlam. Ellerinde delil de yok zaten.
Baba, madem elinde böyle bir kanıt vardı, niye zamanında polise vermedin?
Evet baba, hemen alırlardı içeri.
E şimdi alsınlar o zaman. İşte kanıt burada. Bak adam resmen oğlumun hayatına kastetmiş. Burada görülüyor.
Bu görüntüler işimize yarayabilir. Yani tabii mahkemenin görüşünü etkileyebilir ama aradığımız kanıt bu değil.
Nasıl yani? Ya, ya bu kanıt değilse kanıt ne olabilir yani? Adam resmen oğlumun hayatına kastediyor işte. Bunlar hala kanıt mı olur? Avukat. Ne yapayım ya anlamadım ki yani. Gideyim herifin gırtlağına kendim mi yapışayım yani?
Kudret Bey, bu başka bir dosyanın delili. Yani doğrudan işlediği suçla ilgili değil. Yani işimize yaramaz demiyorum ama ne yazık ki yetersiz.
Baba, emniyet müdürü geldi. Seninle konuşmak istiyormuş.
Merhaba müdürüm. Hoş geldin.
Hoş bulduk Kudret Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir haber var mı oğlumdan?
Henüz bir haber yok. Fakat ben size başka bir haber için geldim. Arabanın incelenmesi tamamlandı. Arkadaşlar bakın arabada ne bulmuşlar.
Şimdi yaktım seni. Pislik herif.